Çok sayıda polis ve narkotik köpeği Poyraz'ın katıldığı operasyonda Diyarbakır'dan Denizli'ye gelen içinde esrar bulunan iki kargoyu taşıyan araç şehir girişinden itibaren takibe alındı. Bakırlı Mahallesi'nde bir kargo şirketine giren araçtan uyuşturucuyu almaya gelenlerin belirlenmesi üzerine operasyon başlatıldı. Kutuların içini açan polisler küçük buzdolabı ve bulaşık makinesinin içinde paketler halinde yerleştirilmiş yirmi beş kilo beş yüz otuz iki gram esrar buldu. Operasyonun diğer ayağı da Diyarbakır'da yapıldı. Uyuşturucu esrarı gönderdiği ileri sürülen kişiler başta olmak üzere Denizli'de sekiz, Diyarbakır'da altı kişi gözaltına alındı. Aynı kişilerin geçen ay Ankara'ya peynir tenekeleri içinde on dört kilo beş yüz gram esrar gönderdiği belirtildi. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramalarda iki ruhsatsız av tüfeği, bir adet kuru sıkıdan çevirme bilye atar tabanca ele geçirildi.